Merhabalar efendim, Tony karşınızda. Eğer bu videoya girdiyseniz şakarasyon, makarasyon ve hatta öğretici bulabilirsiniz. Yalnız ailenizin yanındaysanız sesleri ışık hızında kısınız. Zira bu videoda bol derece ailevi, milli, ırki ve benzeri her türlü değerlere küfür duyabilirsiniz. Katilleriniz mal, arkadaşlarınız loot olsun. İyi seyirler dileriz.
Oğlum ya buraya Mami'nin intronun girdiğini düşündüm, çok komik oldu.
Girecek zaten. <laughs>
<laughs> Ya şaka mısın? Direkt mi yani?
Ne bu?
Yo, bende değil.
Bu şey galiba.
Sanatçı, sanatçı.
Evet, sanatçı neyse, sanatçı için kötü mü map ya? Abi ben seni takip ediyorum ama neyse ben gittim ya.
Oğlum ben totem arıyorum, bana ne? <laughs>
Doğru, mantıklı. Sanatçı bu arada senin tarafa doğru gidiyor galiba. Yok, benim tarafa doğru geliyormuş.
Buraya mı geliyor? Evet. Lan blokta.
Evet, Kaan ile Türkçe dersi.
Tamam, Kaan taşıyacak ya, sıkıntı yok.
Dur hele ben şu enayinin yanında durayım bari hızlıca yapayım ya. Yüzde iki yüzde ikidir.
Neredesin lan? Selamünaleyküm.
Arkandayım. Götüne parmak atıyor.
Hey hey hey. Bak bak bak, kuşu gör.
Karga var lan önünde oğlum, körüm.
Kuşu, kuşa bak lan.
He, kuşu gördüm. Dur saklan lan, saklan oğlum, fark etmesin bize.
Hey hey hey. Fark etti fark etti fark etti. Tüh.
Bana gelecek gibi.
Aldı.
Bana geliyor.
Beni yollayacak var mı ya? Alt katta olan var mı?
Evet.
Ulan beni vurdu ibne.
İnerim.
Ah, hit yedim.
Ne yapıyor bu herkesi hit vurup vurup bırakıyor?
Jeneratöre geri dönecek galiba ya da sana ya da gelebilir.
Geri döndü jeneratöre.
Ben alt kattayım ya. Beni bir beni bir biri yollasa.
Alt kata ben de iniyorum. İniyorum iniyorum iniyorum. İndim.
Benim yanımdan geçti.
Aha. Adet şeyi gördüm. Bir daha gördüm.
Burada mı?
Bu adet kanları kimin? Ha, seninmiş.
Şu anda Jen'in, Jen'in yanında full.
Kaan hep senin yüzünden amına koyayım ya. Sürekli olmuyor.
Ananı satayım, adama kapı açtık.
<laughs>
Adın o hiti bu arada. Söyleyeyim ben sana.
Keşke elleseydi beni biraz ya. Aldılar bu arada.
Yiğit Pig'in odasındayım.
Ee, ben de Pig'in... Burası Pig'in odası mı lan? Ben mutfaktayım.
Lan. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ben Şalapeyni kurtaracağım. Ben Şalapeyni kurtaracağım.
Kurtarabilecek misin? Kurtaramazsın.
Yetişemez. Ben de Pig'in odasındayım abi. Totem kırdım.
Geri döndüm. Arkandayım arkandayım.
Elde götümü.
Devam.
E, G'yi sol tarafa doğru gitti.
Ben ben kurtarmazsam daha iyi çünkü bende sayılı gün yok camp derse.
Üste çıktı büyük. Bende var ama bana gelecek. Ve bana geliyor.
Tamam ben de geliyorum.
Oh ne güzel de takıldın la kutular öyle.
Çok tatlı takıldım ya.
O nasıl sağ?
Bu nasıl girdi lan bana?
Al beni Tony.
Sayılı günüm yok ona göre.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Diğer herif ne yapıyor acaba? Evet.
Ve karga koyuyor. Ben de kaçıyorum o sırada. Yetişemiyor bana.
Yellow.
What the fuck?
Gitti Tony'ye bul.
Aldı beni bu arada. Tony'ye gitti galiba.
Ağzına palet vurdum valla. Acımadım. Paleti yedi gitti. Kaan'a saplamış.
Şalapeyn ya abi, Şalapeyn'e.
Oğlum o nasıl direkt öl... Şey...
Ee?
Attın.
Atarım oğlum ben.
Helal.
Bu sanatçı güzel skill'di ya.
Ananı.
Ama Şalapeyn'e maksimum yirmi saniye veriyorum.
Haydi time koydu sana. Geliyor.
Gelmiyor gelmiyor. Geliyor.
Aldım iti. Ben uzadım.
Ben jeneratör yapıyorum.
Sende mi?
Ben de.
Şalapeyn'e max yirmi saniye.
Bir. iki. üç. Ee, palet lazım bana.
Niye kaç saniye veriyor? Yok ya.
Tony'ye Tony'ye beş saniye veriyorum Tony'ye.
Orospular dedardım yok benim. O beş saniyeyi al dürbük götüne sok şimdi.
Tamam, otuz saniye veriyorum. otuz saniye içinde ölmezsen de öyle.
Tekrardan o otuz saniye durup götüne sok.
Şalapeyim.
<laughs>
<laughs> Şalapeyim ya.
Lazım ya.
Beni Tony elliyor ya.
Bacaların oradayız biz.
Ben de değil mi? Ben de. Saldı.
Pentimento'yu buluruz ya.
Yalnız Pentimento'yu bulmazsak sabaha biter bu jen.
İster odasında.
Heal'la işte amına.
Kuruyorum Pentimento'yu.
Kırılmadı.
Jeneratör vardı ya bacalı yer.
Kırılan tüm totemleri yakıyor ya. Onların hepsi yanan totem olarak görünüyor. Ben düşeceğim az sonra.
Ee, yaşarsın.
Düşmeyebilirim eğer şuna yetişirsem.
Bakın bunu kırayım, belki Pentimento olur. O kırıldı, o Pentimento değilse o zaman bu.
Çok kötü takıldım.
Bunu da kırdım.
Hala Pentimento etkisi var.
Hayda. Bu ne lan bu Pentimento? Ölümsüz de kombinlenebiliyor muydu bu?
Aa buldum buldum şey. Ee, hani şu katili aşağı attığımız palet var ya.
Aa, okey okey koşuyorum ama beni gördü galiba.
Dur beni saldı, ben kırıyorum.
Tamam sen kır.
Ben alt katta heal'lanmaca.
Okey, kör ettim katil ama bana gelecektir yüzde doksan sekiz ihtimalle. Muhteşem bir mind game.
Pentimento cici. Pardon da sabotaj atamıyoruz.
Tamam bunu da.
Ha sen görünme istersen.
Tamam şu tarafta.
Sol tarafında.
Alırız alırız.
Yiğit sayılı günüm yok ona göre.
Okey.
Kaan sen niye geldin lan?
Geldi. Kuş. Abo.
Uzaklaşmaya çalışıyorum.
Kapıyı açtı bizim eleman.
Ee,
Açmasaydı iyiydi çünkü şeyde Kaan'da. Kaan istiyor Yiğit.
Kaan nerede?
kapıya gidiyorum.
Üst kata çıktı.
Kapı nerede?
Kaan.
Kapı nerede amına koyayım?
Onu ben de bilmiyorum ki ya.
<laughs> Ya abi.
Ne tarafa gittiler lan?
Ben kaç.
Ben de bilmiyorum ki, sesin müziği kesildi.
Kaçayım mı? Kaçmıyorum.
Ya, neyse gel götümü elle bari.
Kapıda mısın?
Kapıdayım. Adam da kapı.
Dursana bir şu kancaya mı getiriyor? Yok.
Yok getir.
Ya of of. Bizim herif yüzünden oldu bu arada.
Şimdi bizim herifi de alacak.
Bizim herife press save atarım.
Bırak alsın lan, bırak alsın, aksiyon çıksın. Vazgeçtim, çıkmaz.
Koşuyorum ben.
Tilt oldum şimdi ya. Durduk yerde.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ah be.
Kaan satışı.
Neyse artık.
Standart.
Ya satmadım. Adam düştü, ben flash save denerim diye oldu.
Niye deniyorsun işte?
Adam
Deneme. Adam zaten
Ya
Deneme. Daha
kapıda.
deneyeceğim.
adam daha ilk açılışı
Deneyeceğim.
O zaman ağlamayacaksın kardeşim.
ya. Ya gay ya.
Allah
Gay şalapeyin ya. Divor da varmış zaten.
Divoru da mı varmış?
Evet.
her şeyi kırdık zaten.
Adamın hiçbir şeyini bırakmadık ki anasını satayım.
Map'te on beş tane totem kırıldı.
Her şeyini patlattık.
Hepsi.
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me.